Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan yine ben geldim. Ben şimdi birazcık salı pazarına geldim. Ee, girişte de böyle gevrek ve ayran gördüm. Çok güzel görünüyordu. Herkes alıyordu. Çok tazeydi. Ee, onlardan aldım şimdi. Annem gelmiş. O bayağı bir gezmiştir herhalde. Ben şimdi birazcık gezeceğim. Daha sonra annemi arayıp onu bulmam lazım. Ee, gevrekleri de artık çıkışta falan yeriz. Hadi şimdi gelin bakalım pazara girelim beraber. Şöyle girişte benim kırlentçim var arkadaşlar. Bakın böyle yılbaşı temalı kırlentler çıkmış. Çok güzel. Hoşuma gitti bunlar da benim. Hatta şurada da göstereyim size şöyle. Şunlar da çok güzelmiş. Fiyatları da on beş lira sanırım. Şu renkli hırkalar da bu sene bayağı bir moda oldu. Fiyatı da doksan dokuz lira, yani yüz lira diyebiliriz. Bakın tam benim gibi böyle yeşil ve turuncu bir arada seviyorsanız içindeki kazak da çok güzelmiş, kolyeli. Hatta kazaklar şöyle renkleri var. Kırmızısı da var. Şöyle. Burada yine böyle şu polo yaka kazaklardan var arkadaşlar. Çizgili kazak bu sene moda biliyorsunuz. Şimdi bir de şöyle yakası şöyle olan varmış. E, fermuarlı olan. Bu da tatlıymış aslında, güzelmiş. Fiyatları da yüz elli lira sanırım bu kazakların. Şimdi şuraya ondan şöyle gidelim arkadaşlar. Buranın sıra sıra olmasını çok seviyorum. Yani her şekilde gezebiliyorsunuz. Çok rahat şekilde gezilebilen bir pazar. Burada yine böyle bir halıcı var. Burası da yeni açılmış. Sanırım burası da benim o meşhur fincanların olduğu yer. Ama burada daha farklı şeyler var. Ay çok güzelmiş bunlar.
Güzel ya.
Videolar abi bunlar. Çok güzel, çok uygun valla. Çok beğendik.
Hiç üşütmez.
Ay baksana, eski Moğollar gibi.
Ha, kırk lira bir şey değil o.
<laughs> Çok güzel.
otuz sekiz mi? otuz sekiz.
Evet ya, terliğe doyamıyorum ben ya. Baksana.
Aynen. Kışın en
Şu modeller de var da şunu çok beğendim gerçekten.
çok güzel.
Bu arada annemle buluştuk arkadaşlar şimdi. Bir de şu çantacıya ben bayılıyorum. Çok farklı modeller oluyor. Hani yazın almıştım ya buradan o mint yeşilini falan. Şimdi bak şunu çok beğendim anne. Onu bir eline alabilir misin? Evet, elim dolu bakamadım. Çok güzelmiş. Siyahı da var. Siyahı da gayet güzel duruyor. Değil mi?
Bu renk de güzel bak.
Çok güzelmiş ya. Bak bu botlarımla uyum. Bu arada yeni aldığım botlar bunlar arkadaşlar. Çok uyumlu olur. Ne kadar bu çantalar? yüz elli. Gayet güzel.
Ama güzel.
Siyah da güzelmiş. Siyahını da beğendim.
Siyah da güzel ama bu renk de çok
Evet. Aynen çok güzel. Zaten buranın çantalarının hepsi güzel oluyor ya. Hem bir tane oluyor böyle tasarım. Hem de çok kaliteli oluyor yani.
Evet, onlar da rahat olur. Bak şunlar da güzel. Hem spor hem asmalı. İlik evet ya.
Kim buranın sahibi nerede?
Şunları beğendim.
He? Ya şundan istiyorsa şunun iyiliği bayağı bir şey gibi başka yok mu?
Pembe yok mu başka?
Ya.
Hadi ya. Tam da ben de pembeliği beğendim. İşte bu yeşilin de kalıbı çok güzel mesela. Bunun gibi olsun istemiştim de.
Baktık ama göremedik.
Bir de şöyle siyah beyazı var. Ben hiç pembelim yok diye böyle pembeliğe baktım yani direkt.
Ama iliği biraz
Yok değil mi? Biz çünkü bayağı oraları baktık yani, arşınladık. O zaman şunu bir deneyelim anne, değil mi?
dene bakalım, bu daraltılmaz mı ya?
Orası iliği mi?
Ha, daraltılır.
Belki daraltılabilir.
Buradasın hadi. <laughs> Dene onu.
Bunu deneyeceğim şimdi arkadaşlar. Bir de bu renkte telefon kılıfı aldım. Şu an hemen taktım zaten. Deneyeyim bir ya, değil mi?
Dene dene.
Bakalım üstünde nasıl duracak.
Aklında kalmasın.
Şöyle mi? Nereye koyayım acaba çantamı?
Az. Az az bir şey olmaz. Ben de meşgulüm.
Şöyle tutsan.
E, yaşın yarım bak şimdi hadi giy giy hadi.
<laughs> Ay nasıl giyeceğim?
Siyah beyazlıları var orada sanki.
Evet ama öyle kazağım var diye farklı olsun istedim işte.
Ha ha. Aynen giy bakalım.
Senin gibi öyle koyuvereyim.
Öyle yap.
Sen her şeyi, her şeyi denersin sen.
Ha ben denemeden durmam. Aç iliklerin daha kolay değil mi?
Şöyle giyeyim dedim. Ama tabii kalın kazağın üstüne normalde tek giyeceğim yani bunu.
Hmm.
Şişmanlayınca da her şey oluyor değil mi?
<laughs> Şişman.
<laughs> Şaşırdın değil mi? Bana bol gelecek sandım. Bak hani böyle. Nasıl durdu?
Çok pembe mi? Çok pembe.
Çok mu pembe oldu?
Yeşili dene yeşili.
Ya.
Üstünde de güzel gö- göremedim yani.
Ciddi misin? Yakışmadı mı?
Beğenmedim.
Beğenmedim. Pembeyi mi deniyor? Ay şey.
Şey yeşili dene. Yeşil daha hoş geldi bana sanki. Böyle giyince güzel beğenemedim.
Samet de öyle diyor bana. Mesela bir mağazaya gidiyoruz. Aşkım pembelere gitme diyor. Sana pembe git.
Şimdi heh, bak şimdi öyle görünüşü güzel de üstünde olmadı.
Öyle diyor bana. Yeşillere git, pembelere gitme diyor.
Evet.
<laughs> Ka- saçım kara diye mi?
Değil ama güzel oldu bence ha. Bu daha güzel.
Evet, bu daha güzel oldu değil mi?
Kalıp ilikle bakayım.
Bunun içine mesela bir siyah bir şey ya da beyaz bir kazakla.
Bence yeşil daha güzel oldu.
Nasıl?
Hani bence güzel. Kalıbı da güzel durdu ama.
Çok güzel, evet, çok beğendim.
Beğendin mi? Dur dön bakayım.
Beğendim. He?
Dön bakalım nasıl. İyice göreyim. Yeşil daha güzel durdu bence. Başka ne rengi var?
Pembeli aklım kaldı ama.
Sen biliyorsun ama pembe.
Bir de turunculu var.
Turunculu. Bir de ona da bak.
Turuncu da böyle.
Hmm. Deneyecek mi onu da?
Yok ya, yeşil güzel. Yeşil.
Yeşil.
Hepsini de dağıttım. Arkadaşlar annem bana doğum günü hediyesi olarak aldı hırkayı ya. Ama hiçbirisi olmadı yani. Turuncu değil, pembe değil, yeşil değil. Daha sonra siyah beyazını gördük. Siyah beyaz tabii ki de şu an hem çok moda hem de her şeyle uyum sağlayacağı için şöyle aldım. Eve gidince gösteririm. Teşekkür ederim anneciğim ya.
Güle güle giy annem.
Sağ ol. Valla benim doğum günüm on yedi Şubat.
Nice yıllara. Erken, <laughs> erken doğum günü.
Ama benim doğum günüm hep önce kutlanıyor. Mesela Samet de botları aldı sağ olsun bana.
Ama daha güzel.
Kışın, hani kış bitimine denk geldiği için benim doğum günümü genelde erkenden hediye alıyorlar. Hani kışın giyebileyim diye, değil mi?
Şimdi Şubat olunca ne yaz ne kış.
Evet, öyle oluyor.
Aynen şimdi.
Mevsim geçişi gibi oluyor ya.
Aynen şimdi tam zamanı.
Şimdi vallahi giyerim artık bu hırkayı, böyle içine gömlekle de olur. Çok sağ ol anneciğim, kesene bereket.
Güle güle kullan. İyi günlerde.
Vallahi bir de bir pazarlık yaptı arkadaşlar, sormayın. Zorla zorla. <laughs> Evet verdi.
Nasıl verdi ama?
Bir de şimdi şurada botlar var. Bir onlara bakalım anneş gel.
Bakalım.
Vallahi verdi. Dedim annemden kurtulamazsın zaten. Değil mi?
Aynen öyle vallahi.
Ne yapalım yani?
Hayat böyle.
Her şey çok pahalı çünkü. O yüzden birazcık indirim yapmasını istedik biz de. Hem yılbaşı geliyor dedik, hem doğum günü hediyesi olacak diye.
Ne kadar
Öyle arkadaşlar, şimdi botlar gördüm. Bir onlara bakıp bakayım. Botlar ne kadar? Ha, güzelmiş bak bu.
güzel güzel. üç yüz elli.
üç yüz elliden. Hepsi öyle mi? Fiyatları değişiyor mu?
Ortalama öyle değişiyor. iki yüz elli var.
Hmm.
Uygun gene değil mi? Çok güzel ya.
Evet. Şu güzelmiş.
Evet çok güzel.
Bakayım.
Bak içi de güzel.
Hmm. Evet evet, içi de tüylü.
Güzel güzel. He, böyle oldu mu?
Bir de şu var. Anne bak şu var bir de bak. Şu var bir de şu var. O taşlı olan var.
Bir şey olsa değiştiririm sana.
O nasıl acaba? Onun kenar ha, onun kenarını beğenmedim.
Aa, o güzel.
Görmemiştim.
Bence o.
Ben düz seviyorum öyle ya. Bir de şu var. Ama bu biraz nubuk gibi. Bir de bu var. Yok, bu çok alçak tabanlı. Bunu çok fazla beğenmedim. En çok şunu beğendim ya.
O güzel. Bence de o güzel.
Değil mi? Onu bir göstersene anne bakayım videoda.
Bak böyle. İçi de güzel.
Yandan değil mi fermuarı da? Evet, içinden. İçi de güzel böyle tüylü tüylü.
Güzel.
Aynen.
Fiyat da iyi yani.
Fiyat da iyi. Aslında şu taşlıya da gözüm gitmedi değil ha. O taşlıya bir bakalım. Bakalım mı?
Bakalım.
Konuşamadım.
Bakalım buna bak.
<laughs> Ay güzel aslında değil mi?
Bu ne kadarmış?
Tarzmış. Ama sonra sıkılır mıyım acaba? Bu taşlı ne kadar?
O dört yüz de üç yüz elli yapacağım.
üç yüz elliden.
Bu da ama düz siyah her zaman gene daha mı farklı, daha mı güzel?
Evet. Tabii düz siyah daha iyi olur gene.
He.
Bir de bak mesela şu renki var. Ama ben siyah istiyorum. Bunu da güzel. İçi tüylü yani.
Bu da güzel. Evet.
Evet. Gene en güzeli bu ya.
Bence de.
Eve geldim arkadaşlar. Gelir gelmez hemen klimayı açtım. Çünkü dışarısı gerçekten buz gibi oldu. Artık bugün kış tamamen geldi diyebilirim. Adından söz ettirebilir artık soğuklar. Çünkü e, bayağı üşüdüm yani gelirken. Ve çıkmadan önce de duş alıp çıkmıştım. Saçlarım da birazcık ıslaktı. İnşallah hasta olmam. Çünkü zaten bu aralar çok çok e, zor zamanlardan geçiyorum arkadaşlar. Birazdan size o konudan da bahsedeceğim. E, öncelikle şöyle aldıklarımı göstereyim sizler için. Aslında bugün gitme amacımız birazcık kafamızın dağılmasıydı arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi çok çok zor günler geçirdik. Ee, yani kafam hala allak bullak, toplamış değilim kendimi ama şöyle şu heykeli uzun zamandır görüyordum. Şöyle turuncunun üzerinde göstereyim, daha net anlarsınız arkadaşlar. Bunların böyle e, değişik değişik enstrüman, ben tabii ki de gitar çalanı tercih ettim. Ve bunlar normalde elli liraydı. Daha sonra otuz beş liraya düştü ve bugün de on beş liraya düşürmüşlerdi. O yüzden böyle alayım dedim. Ee, ya kahve köşesinde ya da şu benim girişteki ayakkabıların üzerinde güzel olur diye düşündüm. Bakın on beş liraya aldım böyle bunu. Çok severim böyle otantik şeyleri, metal bir heykel aldım. Ondan sonra hırkamı zaten görmüştünüz. Çok fazla bir şey almadım arkadaşlar zaten. Ee, bunu da annem sağ olsun bana doğum günü hediyesi olarak çok beğendiğim için o zaman beğen alayım dedi. Orada biliyorsunuz yeşil denemiştim, pembeyi denemiştim. Ee, videoyu hatta annem çekti. Bilmiyorum nasıl çıktı, inşallah güzel çıkmıştır. Şöyle bir hırka aldım. Yine siyah beyaz kazandı. Ee, en güzel buydu ve ben böyle biraz iri fitilli seviyorum yünleri arkadaşlar ve sıcacık tutuyor. İçine böyle beyaz kazak, içine böyle beyaz bir atletle ya da beyaz böyle bir ince bir sivitle güzel olur diye düşündüm. Gömleklerin üstüne de çok güzel durur. Böyle bir hırka aldı. Annem sağ olsun buradan doğum günümü erkenden kutlamış oldu. Ee, ondan sonra şöyle çoraplar aldım arkadaşlar. Bunların iki tanesi alt komşuma, Ebru ablamla Tuana'ma. Ee, iki tanesi de bana, çünkü Ebru abla bana çok iyi, güzel bir iyilik yaptı. Asla unutamam yaptığı iyiliği. O yüzden onlara böyle bir hediye e, babında almak istedim. Şöyle şunu bakın. Yeni yılda yaklaşıyor böyle. Tuana'ya almak istedim. Yılbaşı çorabı. Onu aldım. Ondan sonra Ebru ablaya da şunu aldım arkadaşlar, böyle çizgili. Ondan sonra kendime de bir tane şöyle renkli yoktu benim. Şöyle bir tane aldım. Bir de bakın şöyle aldım, donutlu. <laughs> Bu sene yine çorap hastalığım devam ediyor. Bir sürü çoraplar aldım. Evde de bir sürü var. Geçenlerde de almıştım yine. Öyle arkadaşlar, küçük bir alışveriş yaptık. Bir de burada ne vardı? Telefon kılıfı var. Ne? Ne acaba? Poşet.
Burada da eski telefon kılıfım var. Bu turuncu, bir de böyle şeker pembesini aldım. Hemen taktım. Ee, şu an zaten telefonumda takılı, telefonla çekim yaptığımı biliyorsunuz. Ee, arkadaşlar size birazcık bahsetmek istiyorum. Bu geçtiğimiz hafta içerisinde kuzenimin eşini kaybettik. Ee, Allah rahmet eylesin. O kadar çok üzüldüm ki hala üzülmeye devam ediyorum. Yatıyorum, kalkıyorum, uyanıyorum. Hep aklımda. Yani çok gençti. O yüzden dediğim gibi acımızın hiçbir tarifi yok. Her aklıma geldiğinde ağlıyorum. Her aklıma geldiğinde çok kötü oluyorum. Yani Allah kimseye yaşatmasın. Çok zor günler geçirdik. Hastalandı zaten. Hastalandıktan sonra bayağı bir kendimize gelemedik. Hani ha toplayacak mı kendisini, ha iyileşecek mi, ha çıkacak mı hastaneden. Çıkamadı arkadaşlar. Olmadı. Vadesi, ömrü yetmedi. Yani çok güzel günlerimiz olacaktı. Birlikte çok güzel planlar yapmıştık. Ee, yani çok sevdiğim bir kuzen. Ben, o benim de kuzenimdi. Hani Allah gani gani rahmet eylesin. Nur içinde yatsın. Ben de hiç canım video falan çekmek istemedi. Bırakın video çekmeyi, evi dahi toplamak istemedim. Yani böyle evde falan hiçbir şey yapasım gelmedi. Elimiz ayağımız tutuldu yani arkadaşlar. Buradan da başsağlığı dileyen herkese de çok teşekkür ederim. Instagram'dan da ben paylaştığımda da herkes bana yazdı. Allah razı olsun yazanlardan da. Çok teşekkür ederiz. Böyle arkadaşlar. Ben de şimdi bu aldıklarımı toplayayım. Ondan sonra e, birazcık bir karnabahar falan kızartayım diyorum. Yemek yapayım diyorum. Çünkü saatte altı buçuk oldu. Erkenden de hava kararıyor artık biliyorsunuz.
İkinci günden herkese merhaba arkadaşlar. Çok güzel bir video izlemiştim ve sizlere de aynı şekilde yapmak istedim. Bir yandan temizliğimi izleyip bir yandan da buradan beni dinlemiş olacaksınız. Ayrıyeten de alttan hafif bir müziğimiz çalacak. Evet, şimdi burada temizliğime başlamış bulunuyorum. Kendimi böyle dedim ki motive edeyim. Evin şeklini değiştireyim. Birazcık böyle hanımları bilirsiniz. Evin şeklini değiştirdiği zaman psikolojik olarak, ruhsal olarak daha kendimizi iyi hissediyoruz. Yani herkesi bilmem ama en azından kendi açımdan söyleyecek olursam ben çok seviyorum böyle evin şeklini değiştirmeyi. Biliyorsunuz ki köşeli koltuğumdan oldukça muzdaribim. Orada da çiğdem kabuklarını görüyor musunuz? Öyle bir dağıttım ki arkadaşlar çiğdemlerimi orada yedim. Çiğdem koltuk üstünde yendiği zaman güzel oluyor bence. Her ne diyorduk? Ne diyorduk arkadaşlar? Köşeli koltuğum olduğundan dolayı biliyorsunuz ki ben çok fazla bir değişiklik yapamıyorum salonumda. O yüzden ben de sadece çiçekliğimin yerini değiştirebiliyorum. Şu anda görmüş olduğunuz gibi sinirli sinirli tozları alıyorum. Çünkü bu kadar toz nereden gelmiş olabilir diye düşünüyorum.
Kendimi izlemesi de komik oluyormuş böyle, gerçekten güzel oluyormuş. Evet bakın bir çiçeğin yerini değiştirdim ve ne kadar mutlu oldum, sizler de gördünüz değil mi? Şimdi de peluş halı kullanmak çok güzel arkadaşlar ama üzerinde çok şey birikiyor. Aralarına giriyor. O yüzden çok detaylı şekilde çekmek zorunda kalabiliyorum. Bir yandan da burada antidepresan şarkısını söylüyorum. Gitme buradan. Tabii siz şu an duymuyorsunuz onu arka planda. Evet, halıyı da kaldırdım. Ne kadar çok çalışkanım görüyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Deli gibi temizlik yapmaya verdim kendimi o gün. Aslında siz şu anda sadece salonu ve mutfağı izleyeceksiniz bugün. Ama ben, e, o gün bütün her yeri temizledim. Bunlar sadece videoya yansıtabildiklerim arkadaşlar. Masanın üzeri de aşırı derecede toz oluyor arkadaşlar. Bilmiyorum neden böyle oluyor. Ve şimdi yeni bir puzzle'a başlamadan önce de güzelce temizlemek istedim o gün. Gördüğünüz gibi çiçekliğimin başına geldim. Ciklet tuşun yeri de değişti. Ciklet de artık alıştı benim böyle değiştirmelerime. Nasıl bakıyor bakın. Düşünüyorum şu anda nereye koysam diye çiçeklerimi. Evet, oraya koyuyorum. Bakıyorum olmuyor. Temizliyorum. Siliyorum. Ondan sonra gitarı oradan çekiyorum ve hop orada. Geldik en güzel kısma. Evimin şu anda mis gibi koktuğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Beyaz sabun kokulu yüzey temizleyicisi alın ve aldırın diyorum. Tabii bunları yaparken hala antidepresan şarkısını da söylemeyi ihmal etmiyorum. Köşeleri de yaptık mı? Oh, mis. Ve salondaki işler biter arkadaşlar. Tek yapabildiğim değişiklik bu. Ama bana da yine de kendimi iyi hissettirdiğini söylemek mümkün.
Ve şimdi sıra geldi mutfağımdaki değişikliğe arkadaşlar. Evet, kahve köşesinin yerini değiştirmek istiyorum. Biliyorsunuz ki kuruldu kurulalı hep bu taraftaydı ve o yüzden de bayağı bir değişiklik yapması zamanı gelmişti diye düşünüyorum. Ayrıyeten kahve köşemdeki fazlalık bütün eşyaları toplamaya karar verdiğim bir gün oldu. Çünkü tost makinem, waffle makinem aşırı aşırı derecede toz kaplıyordu orada. Açıkta olduğu için ben de bayağı bir sadeleştirmeye doğru gittim arkadaşlar. Birazdan görmüş olacaksınız. Şimdi orayı güzelce süpürdüm. Hemen dolabın yerini Vileda yaptım ve dolabımı iteklemeye çalışıyorum. Ve kahve içtik, görmüş olduğunuz gibi bir kahve molası vermeden asla devam edemezdim. Evet, kahve köşemi artık penceremin kenarına aldım arkadaşlar şimdi. Ve sonuç görmüş olduğunuz gibi tek kelimeyle mükemmel ve daha aydınlık oldu bence. Buzdolabının yeri de böyle. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Umarım siz de yeni içeriğimi beğenmişsinizdir. Videolarımın bu şekilde devam etmesini istiyorsanız ve, ve, ve videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, yorum bırakmayı ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar olsun. İnşallah sizler de videomu severek izlemişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.